Evet. Ama şey, yani bir hala bu haliyle bir sanat alanı, yani dışarıda sanat alanı, sergi alanı. Herhalde daha denize giren olmamıştır değil mi? İyi. Soğuk çünkü, serin gitti biraz. Evet, sizi dinleyelim.
Sayın Başkanım, e, hoş geldiniz değerli Hazirun. E,
Nerede İYİ Parti ilçe başkanı nerede? Ha başkan.
Muhtarımız başkanım, Karaburun muhtarı.
Gel muhtarım gel. Gel. Gel muhtarım gel. Evet.
efendim e, İstanbul genelinde e, seksen dört e, plaj, halka açık plajımız plaj var. Bunların içinde e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak sadece beş noktada hizmet üretiyorduk. Toplam üç ilçede. Bu yıl bunu e, on noktaya çıkarıyor. Artı on yapıyoruz üstüne ve ilave tabii beş ilçe. Şile, Arnavutköy, bulunduğumuz Arnavutköy, e, Çatalca, Silivri e, ve Sarıyer. E, bugün şu anda içinde bulunduğumuz e, Karaburun e, sahili toplam dört kilometre sahili olan çok e, denizi gördüğünüz üzere çok temiz, pırıl pırıl. E, bu şekilde de her bir e, nedir o Cankurtaran istasyonumuzun yanına böyle beş yüz metrekarelik bir e, alanı düzenleyerek tabanını, giderlerini, temiz su gelir, e, gelirini, her şeyin altyapısını hazırlayarak e, burada e, tamamen hijyen kurallarına, tamamen akılcılık sizin e, buyurduğunuz istikamette ilerleyerek hazır hale getirildi. E, bu şekilde üç tane e, nokta oluşturduk efendim. E, ne yaptık? E, lavabo ihtiyaçlarını vatandaşımızın, e, soyunma kabini ihtiyacını, duş ihtiyacını ve yeme içme belediyemizin Beltur e, üzerinden yeme içme ihtiyaçlarını burada e, gidereceğiz. Yanlarında olmaya çalışacağız.
Artı parklanma konusunda da İspark.
Artı buranın, sağ olun değerli başkanım, artı e, Karaburun gibi e, burada bir de o büyük bir e, kaotik, e, anarşik bir görüntü veriyordu. E, İspark üzerinden e, burada bir küçük cep otogarları, efendim e, yol otogarı gibi şey parklanması gibi düzenlemeleri yaptık. E, hazırız. E, İnşallah vatandaşımız pandemide çok sıkıldığı bu dönemde bir nebze belediyemizin bu hizmetinden faydalanmış olacaklar.
Çok güzel. Peki şimdi bizim e, yani Karaburun'dan bu tarafa doğru bir hat
Doğrudur efendim.
Başkanım dört kilometrelik bir sahil şeridi.
var.
Burada üç noktada bu hizmeti sunacağız.
Tamam. E, son nokta bu mu ileriye doğru?
Evet başkanım.
Evet efendim. Evet efendim.
Son, peki bu düzenleme, yani saha temizleme devam edecek mi şuraya?
Edecek efendim, edecek.
Tamam.
Şu e, Sayın Başkanım, ileride e, bizim e, İSYO'nun şeyini görüyorsunuz, şemsiyesi.
Gördüm. Evet.
O alana kadar yüzme kabul ediliyor.
Tamam. Yani aslında plajın bitişine kadar gideceksiniz yani.
Yüzüyoruz. Evet, doğrudur efendim, doğrudur efendim, doğrudur.
Güzel. O önemli.
Başkanım, e, can kurtaran, ondan sonra e, Boğaziçi e, yönetim personeli, İstaç personeli, yirmi bir birimimiz bu işin içinde ama bu sahil şeridinde başkanım sırf burada dört kilometrelik alanda üç hizmet noktamızda yüz on tane İ B B personeli hizmet veriyor olacak.
Boğaziçi, İstaç, İspark.
E, belki hani sahil şeridi kısa gelebilir, üç hizmet noktası az gelebilir ama yüz on kişi burada hizmet veriyor olacak başkanım.
Yok yok yok. Hayır, üç nokta az gelmez.
Evet.
O kurtarır ama sahili e, hani şu görüntüden mesela şu görüntüye getirmek büyük bir güzellik.
Başkanım şöyle düşünüyoruz.
Onun için mümkün olduğu kadar gidelim yani, tamam mı?
Tabii biz buraya ilk kez giriyoruz.
Hazır ediyoruz Sayın Başkanım.
Muhakkak ki hizmetlerimiz burada serpilip büyüyecektir, artacaktır zaman içerisinde.
Tabii tabii tabii. Kesin kesin. Belki bir ihtiyaç doğacak, anlık bir şey daha katacaksınız yani.
Evet. Doğrudur başkanım.
Peki. Evet.
Sadece sizi şöyle bir sahile alıp bir canlı yayın
Tamam. Alacağız. Ee, şimdi muhtarlarım, buradaki düzenle ilgili diyeceğiniz bir şey var mı bize?
Buradan da geçebiliriz. Burada ara var.
Sayın Başkanım, öncelikle çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, burası çok bakir kalmış bir bölgeydi.
Evet.
Bu vermiş olduğunuz hizmetle hem e, yerli vatandaşların hem de dışarıdan gelecek olan misafirlerin gönlünü fethettiniz. Ben çok teşekkür ederim sizlere. E, hizmetinizin devamını beklerim. En büyük sıkıntımız geçen yıllarda diğer tarafa doğru can kurtaran hizmeti verilmiyordu. Sıkıntı oluyordu. Orada yüzen vatandaşlar boğulma tehlikesiyle karşı karşıyaydı.
Tamam.
Bu yılda e, teşekkür ederim.
Uzattık.
Uzatıldı. E, bir problemimiz kalmadı.
Tamam.
Sahil düzenlemesinde efendim e, bir de şu kumun üzerindeki otu falan tararsak çok güzel olacak Sayın Başkanım.
Kesin taranacak burası, tamam mı?
Devam ediyoruz Sayın Başkanım.
Yani ben e, pırıl pırıl, bak ben şöyle de söyleyeyim. Bu yaz biz bu sahilde etkinlikler yapacağız.
Evet Sayın Başkanım.
Yani bu sahilde etkinlikler yapacağız. Konserimiz olacak, buluşmamız olacak, e, başka etkinlikler yapacağız. Belki birkaç yarışma düzenleyeceğiz. Niye? Şu dünyanın dünyanın herhangi bir noktasında şura olsa var ya, bir şehre bura yeter.
Cennet yaparlar efendim.
Buraya yeter yani. dört beş kilometrelik şu sahili görse insanlar üstüne titrer. Biz perişan etmek için uğraşıyoruz. Onun için yani hem bakıldığında nasıl bağ oluru göstereceğiz İstanbul'a.
İnşallah.
Ben yani Allah'ın nimeti bu güzelliği muhtarlarım lütfen koruyun.
İnşallah Sayın Başkanım.
Yani koruyun yani.
Her zaman Sayın Başkanım buradayız.
Hep beraber koruyalım.
Allah razı olsun.
Bir isteğiniz var mı bilmiyorum ilave.
Şimdi e, şu ana kadar yapılan şeylerden biz çok memnunuz. İlk defa Karaburun'da bu, bu, bu sahilde böyle şeyler yapılıyor.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Ve halkımız da memnun bundan.
Güzel.
İşaretleri şimdiye gelmeye başladı.
Güzel.
Bir de kullanılmaya başladığı zaman artık eksiklikler çıktıkça biz temin edeceğiz.
Çıkacak tabii, tamamlayacağız. Tabii tabii tabii.
Üstüne tamamlayacağız. Ee, çok memnunuz.
Belki bir şey isteyeceksiniz, gelip yapacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani yani o konuda şeyiz.
Tabii tabii. İlla ki olur öyle şeyler.
Ben e, hem amirlerimiz hem genel sekreter yardımcılarımız, ben, başka arkadaşlarımız ara ara gelip burayı e, denetleyeceğiz. Başkanlarımız hep burada zaten. Her ikisi de hep burada.
Özellikle Karaburun'un arka şeridi de bu sene can kurtaran koyuldu.
Yani evet. Aynen, aynen.
Orası da bu sene halka açıldı.
Güzel de bir koy orası zaten.
Çok güzel. Orası çok güzel bir yer.
Yani mesela orada gelip orada gelip denize girmek istiyorum bir yaz sabahı.
Onun için de ayrıca teşekkür ederim size başkanım. Çok güzel oldu. Bekleriz başkanım inşallah.
İnşallah.
Sayın Başkan, böyle gezebiliriz, bir görebiliriz.
Tamam, bir görelim ondan sonra.
Neyimiz var? Tamam. Evet, evet.
Evet, tam da böyle güzel bir Haziran ayının ilk gününde e, İstanbul'un e, müthiş bir sahilindeyiz. E, kumun rengini görüyorsunuz, altın sarısı, muhteşem. Bir de tabii hani kumun güzeli e, böyle topraklaşmayan, böyle böyle pırıl pırıl kristalize bir kum. E, dünyanın bir yerinde böyle bir kumsal olsa, şöyle dört kilometre uzunluğunda, neredeyse eni yüz yüz elli metreye ulaşan bir kumsal olsa buna göz bebeği gibi bakar. E, harika bir yer. Geçen sene arkadaşlarımla konuşmuştuk, buraya olağanüstü bir nizam getirelim diye. Şimdi onun sonuçlarını alıyoruz. Temizliğinden taramasına, kumun sağlıklı bir biçimde e, yüzeye çıkmasını sağlayıcı tedbirler alıyoruz. E, bu dört kilometrenin en ucundan Karaburun'a kadar e, İstanbul'un en güzel kumsallarından birisine bütün İstanbul'u bekliyoruz. Ne yaptı arkadaşlarım? Burada çok güzel duş kabinleri, e, soyunma kabinleri, tuvalet ihtiyaçları, Beltur'un burada e, bazı anlık ihtiyaçları giderecekleri yeme içme e, büfeleri ve tabii ki can kurtaran hizmet. Yani şöyle söyleyeyim, yaz gününde şu sahilde e, yüzün üzerinde e, çalışanımız hizmet edecek bu güzel ve güzide sahile. E, bir başka bir şey daha yapacağız. Burayı canlı bir alan haline getireceğiz. Yarışmalarımız olacak, buluşmalarımız olacak, e, eğlencelerimiz olacak. Yani burada halkımızı yalnız bırakmayacağım. Ben de geleceğim. Peki burası neresi? Burası e, Yalıköy, Karaburun arası. Burası neresi? Yani şu güzelim denizin, şu gördüğünüz o dalgaların attığı şu muazzam denizin, Önüne şöyle şöyle yaklaşık iki kilometre toprak doldurup otuz beş kilometrede şu gördüğünüz ufku alıp götürüp bütün bu doğallığı, bütün bu ekosistemi perişan edip kanaldan çıkan toprakların, atıkların yığınla dolduracağı, doldurulacağı alan olarak tasarlanmış. Burası o. O dört kilometrelik sahil o. Biz tam yeni İstanbul Havalimanı'nın önündeki Karadeniz kıyısındayız şu anda. Karaburun Yalıköy arasındayız. Şu sebep bile bunun yapılmaması için yeterli, biliyor musunuz? Ve e, Marmara'yı konuşuyoruz, Karadeniz'i konuşuyoruz, doğayı korumayı konuşuyoruz. E, uydurma sözlerle, uydurma gerekçelerle yüzlerce sayfaymış, ben bana bir sayfa bile bilimsel açıklama gelmemiş olan e, bu beton kanalı savunan insanların aklından Allah bu şehri korusun. Allah şu güzelliği İnşallah bize yüzyıllar boyu tekrar gelecek nesile bırakmayı nasip etsin. Tabi sadece duayla yetinmiyoruz. Sonuna kadar şu güzelliği korumak adına, buraları sevdirmek adına, buraları vatandaşlarımıza ait olduğunu e, Sağır Sultan'a bile duyurmak adına, herkese duyurmak adına sonsuz mücadelemizi vereceğiz. Çok güzel bir yaz bekliyor burayı. Hepinizi de bekliyoruz. Ben de geleceğim. Bakarsanız e, beraber denize gireriz. Bir Karadeniz çocuğu olarak Karadeniz'in suyuna olan sevdam bir başkadır, onu da söyleyeyim. E, tuzlu değildir, e, daha az tuzludur. Akdeniz'e göre, Ege'ye göre neredeyse dörtte beşte biri kadar. E, denemeyenler denesin. Can kurtaranlarımız da burada hizmette. Bu arada bu sene plajlara ayrı bir önem veriyoruz. Kısırkaya'dan Silivri'ye. Yani e, artı on plajı daha arkadaşlarım eklediler. Ve İstanbul'un denizle barışması için müthiş e, girişimlerimiz devam edecek. E, bu hizmetleri arttırarak bu şehrin e, İstanbullulara ait olduğunu e, herkese göstereceğiz. Allah bu güzelliği korusun. Hep birlikte koruyacağız.
Şöyle şey yapalım, dengeli olarak bir arkadaş şöyle bir yanına.
Isparta var. Hemen Isparta. İstaç, Isparta.
Tamam.
Şey, teşekkür ediyorum.
Aslan Bey gel. Yani ben yani gerçekten sağlıklı yerlerde, birkaç yerde. Emeğinize sağlık arkadaşlar.
Alalım, daha sonra hep beraber alalım.
Yürüyüş.
Tamam. Eyvallah. Ee, şöyle başkanımız bazı eksikliklerden bahsetti. Buzhane, işte buradaki bazı fiziksel e, eksikliklerden. E, onları hemen arkadaşlarım takip edecekler. E, balıkçıların yanındayız. Özellikle amatör balıkçılığın çok daha fazla yanındayız. Kayıkların, teknelerin. Tabii işin trol tarafı ayrı bir yere giriyor. Yani o ayrı bir sınıf. E, ama bu bölümüne destek oluyoruz. Belki o desteklerimizin bir kısmı burada az biliniyor olabilir. E, onları getirip arkadaşlar size aktarsınlar. E, artı e, balık e, barınağı, balıkçı barınağı ile ilgili de başka eksikliklere yine dokunalım. E, burayı önemsiyoruz. Yani Karaburun, Yalıköy, Yeniköy, yani bu hat böyle dünya güzeli bir yer. <clears throat> Dünya güzeli. Ee, ve yani Karadeniz'in bu kadar güzel olduğu yerler Karadeniz boyu azdır. Benim az çok az gezmediğim yer kaldı. Bu kadar güzelini görmek kolay değil. Şimdi plajımızı bu sene e, planlıyoruz. Yani plajı boydan boya denetlenebilir, pırıl pırıl hale getireceğiz. Yaz boyu can kurtaranından soyunma kabinlerine, tuvaletlerinden bay bayan, kadın erkek, efendime söyleyeyim e, Beltur'un bir takım hizmet noktalarına kadar yaklaşık yüz yirmiye yakın personelimiz yaz boyu burada çalışıyor olacak. Otopark düzeni kuracağız. İspark burada hizmet verecek. Dolayısıyla burada curcuna yaşanmayacak. Çevre temizliğine özel önem vereceğiz. Burayı böyle İstanbul'un en güzel plajlarından birisi haline getireceğiz. Buradaki kaliteli yaşamın mutlaka bu yönde gelişmesi lazım. Ve burayı bizim hep beraber korumamız lazım. Buranın önündeki büyük belayı hepiniz biliyorsunuz. Ben bu belayı buradan def etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Açık ve net. Yani bu e, kanal meselesi öyle basit bir mesele değildir. Bu beton yığınını buraya sokmamamız gerekir. Bu asla ekmek kapısı değildir, bunu bilin. E, bu bir e, rant kapısıdır, ekmek kapısı değildir. Dolayısıyla o ranttan da size kuruş kalmaz. Ne bize ne size kuruş kalmaz.
Ama bu şehrin geri getirilemeyecek birçok değerini alır götürür. Kumsalını alıp götürür, dağını, bayırını, toprağını, efendime söyleyeyim denizini, balığını. Yıllar boyu burada balık göremezsiniz. Bak yıllar boyu. Dolayısıyla Marmara'yı yerinden e, alır götürür. Marmara'nın sıkıntılarını görüyorsunuz. Bu bağlamda e, biz buraya ayrı bir özen, ayrı bir itina göstereceğiz. Bu konuda barınakla ilgili de elimizden ne geliyorsa buradaki hizmetin en güzel şekilde olması konusunda e, mutlu oluruz. Geliriz balık zamanı bir kilo balık alırız sizden. Başka ne yapacağız yani? Başka bir derdimiz olmaz.
Sayın Başkanım, bir şeyimiz var bizim. Karaburun Köyü'nün en eski kahvemiz yıkıldı. Park daha hiçbir şey yapılmadı efendim.
Şimdi ilçe başkanlarımız e, konuyu söylediler.
Köyümüz evet.
Orada yetki Arnavutköy Belediyesi'nde. Ama e, tekrar bir bakacağız oraya ne yapabiliriz diye. Arnavutköy'le e, belediyeyle gerekirse yazışırız. Tonguç Bey bir bakın, bir düzenleme, oraya bir planlama, hatta bir şey gerekirse ne derler adına, e, oraya bir e, şık bir mekan da gerekirse onu da yaparız. E, ama bir Arnavutköy'le yazışalım. Tonguç Bey takip etsin, benim danışmanım. Başkanlarımız söyledi, takibimizde.